Parlamenter sistemde ve bugünkü anayasa çerçevesinde Cumhurbaşkanının siyasetteki yeri ne olmalı? Cumhurbaşkanlığı bir yargı makamı değil. Cumhurbaşkanlığı bürokratik bir makam da değil. Siyasi bir makam. Siyasette yeri ne olmalı?
Evet, siyasette yönlendirmeli. Yani siyasette çözüm merkezi, merci olmalı. Siyasetin tıkandığı yerde Cumhurbaşkanı hakem olmalı. Siyasette Cumhurbaşkanı taraf olmamalı. Kendi gündemini başka siyasilere kabul ettirme yeri olmamalı. Çünkü siyasetin yapıldığı yer meclistir. Meclisin oy, e, güven oyuyla hükümet kuruluyor, hükümet kaybediyor. Onun için o siyasetin dışında, fevk, dışında demeyeyim ama fevkinde olması lazım, üstünde olması lazım. Hakem olmalı. Cumhurbaşkanı bir orkestra şefi olmalı. Bir e, ahengi kuran, uyumu sağlayan bir e, akil bir insan olmalı. Milletin başı olmalı. E, vatandaşların babası olmalı. Bu şekilde düşünmek lazım. Yani e, bu şekilde düşünmediğimiz takdirde o zaman biz biraz devletin tepesinde bir yeni krizler vesaire. Çünkü biz bu bir ufak krizi yaşadık devletin başında e, bir süre önce. Yani yani işte rahmetli Ecevit zamanında o işte bir, bir sıkıntılı bir durum olmuştu.
Hangi dönemi kastediyorsun? Evet. Evet.
E,
Ecevit'le e, o zamanki Sayın Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer arasındaki kavga ve anayasayı, izleyicilere hatırlatmak için söylüyorum, anayasayı fırlatması Sezer'in, Ecevit'in de dışarı çıkarak bu bir devlet krizidir demesi, borsanın çökmesi.
ya işte işte şimdi bakınız Türkiye ne kadar neler kaybetti. Ve o krizden sonra o krizin bir ufak bir tartışmanın, yani devlet başkanı, Cumhurbaşkanı ile başbakan arasında ufak bir çatışmanın bedeli çok büyük oldu. Türkiye çok şey kaybetti. Türkiye'nin buna tahammülü yok. Devletin tepesinde sigortanın atmaması lazım. Devletin tepesinde sigorta atarsa o zaman bütün o devlet yapısı e, çok büyük sıkıntı olur ve bu sıkıntılar halka yansımaları daha radikal bir şekilde olur. Daha şiddetli bir şekilde olur. Onun için bundan çekinmemiz lazım.
Evet.